...yüksek kiralara ilginç çözüm. Bu evde kira arttıkça nüfus da artıyor. RT'ye geldi. Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı... ...birlikte izleyelim o zaman. ...bercilerimize kapılarını açtı. İşte o ilginç evde yaşam. Kim yemek söyledi lan yine? Ben, ben, ben söyledim. Hangini söylediniz ya? Ben mi söyledim o zaman? Öğrencilerden yüksek kiraya ilginç çözüm. O oh, tam tam haberciler. Evet, tamam. Haberciler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gel. Kim götürdü dedi beni? Hangi şerefsiz? Geç geç. Tamam lan büyütmeyin. Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum. Evet. O zaman kiram bin liraydı. Evet. Tek başıma rahat rahat. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer sen harbi de bak çok net söylüyorum. O Niki alıp da böyle sağda solda böyle abuk sup bir şeyler yaparsan seni yok ederler oğlum bak söyleyeyim. Böyle kandırmaca niklerle takılmayın cidden. Büyük suç o. Ben sana söyleyeyim. Bir abi olarak söyleyeyim sana. Ya adam Recep Tayyip Erdoğan diye birebir nick almış chatlerde takılıyorsa hani yazdıklarına bak bence. <laughs> ne yazıyorsun bilmiyorum ama. Benim için de geçerli mi bu? Cordy Saps. Cidden oymuş falan değil mi? Beni alıyorlarmış. Vallahi aşık atandı o. Ödüyordum. Hep saydı zam yapınca ben birini aldım. O zam yaptı ben birini aldım. O zam yaptı ben birini aldım. Bu şekilde enflasyonu yendik. Yaklaşık olarak 45 kişi filanız. Kaç kişiyiz biz şu an? 40-50 kişi var zaten. <laughs> saymadık. Bereketi kaçmasın. 40-50 varmış. Bıktık kardeşim bunlardan bıktık. Yemin ediyorum yaka siktik. Her gün başka birini görüyorum. Kimsin diyorum. Yukarıda yaşıyorum diyor. Vallahi bıktık usandık mahallecik. Sen kimsin? Şimdi ev sahibi 63 tane ev olduğu için o gelen sakalına bakıyor. Gelin bu arada ben size şimdi evi gezdireyim. Yani komşular biraz rahatsız olabilirmiş gibi potansiyel gibi bir şey. Oğlum bak ikidir boltamı kesiyorsun. Kerim ben ha. Beyler ayıp oluyor. Karnı Hayırdır abi koridor senin mi? Sen kim lan ne gelirim yok. Sen kime bitiyorsun lan? Hadi s*** lan Lan şu an. Flavor ne yapıyordu amına koyayım? Ya. Lan bak. Lan <laughs> oğlum sakin ol lan sen tribe girmiş adam sana öyle bir şey söylemedi. Ya ne tribe bak benim bu evde infazım patlayacak ha ben sana söyleyeyim. Aynı evde yaşıyorsunuz ayıp size ya. Ya, ya. ya. ya evde çok fazla erkek olunca böyle ufak sürtüşmeler olabiliyor. Burada diğer oda. <laughs> bir de pembe ışık koymuşlar ya. Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. <laughs> yok lan yok oğlum haberci lan polis değil. Ha, tamam, ha. tamam tamam geri geldim. Burada biraz şey oldu. Mete nerede? Lan koz öyle. Mehmet de benim muhasebeme bakıyor. Onun karşında aylık ondan hiçbir şey almıyorum. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Açın ben. Oğlum yavaş kırdın lan. Yok abi. Intel Evo platformuna sahip MSI'nin özelliği. Yo. <laughs> Ya öğrenci sıkıntısına video çekiyorsunuz kardeşim. Bana ne sponsor sıkıştırmışsınız ya. 40 bin liralık laptopu tanıtıyorsunuz kardeşim ya. Neyse Allah'tan MSI'mış. MSI bana da yollayacak bu aralar bundan ya. Ben de kıvırmak istiyorum öyle. <laughs> Tost yapacağım onla. Reklamın böylesi. Güzel yedirmişler ama. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Açın ben. Oğlum yavaş kırdın lan. Yok abi, Intel Evo platformuna sahip, MSI'nin özelliği bu. 11. nesil Intel işlemciliği, 20 saat batarya süresi var, parmak izi okuyucusu var. Ta belediyenin oradan bile Wi-Fi çekiyor. Tertemiz kullanıyorum yani ben. Sen niye reklam kameranın önünde? Yapıyorum, belki bir tane daha verirler. <laughs> ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum, <laughs> aylık 10.000 lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor, e biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu. Çok şükür, sonunda Betsy'yi bitirdik. Sıra geldi KPSS'ye. Biraz geç oldu ama. Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun. İnşallah. Şimdi dayı yoruluyoruz. Evet. Evdeki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar. Bak şimdi bu güneş. Güneş böyle dönüyor. Burası kış. Burası yaz. Pardon burası yaz. Burası sonbahar oluyor. O ha. zaman bunu da döndürmen lazım böyle. Bu niye dönüyor? Ee, Şeyi girdi. Evet, geç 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 biraz daha biraz daha biraz daha. Geç geç geç. Tamam. Oldu. Güzel videoymuş. Çamaşır makinesi dondurma makinesi.